Rüyada bir cami yahut mescitte vazifeli imam görmek, vali, kaymakam, idari işlerde görevli kimselere işarettir. Bir yerin en büyük camisinin imamı, o beldenin yahut ülkenin ileri gelen üst düzey yöneticilerine, din hizmetlerinde görevli kimselerde görülen her çeşit iyi hal, yöneticilerin durumlarının ve idarelerinin iyiliğine, onlarda gözlenen olumsuz haller ise yönetici konumundaki kimselerdeki olumsuz iş ve icraatlara delalet eder. Rüyada bir cemaate yahut topluluğa imam olup namazı tam olarak kıldırdığını görmek, kendilerinden iyilik umulan bir cemaate ortak olmaya yahut onlara bir meselede kefil olmaya işarettir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.